Merhaba, ben Pilates eğitmeni Elçin Demirel. Bugün hamilelere özel, enerjiniz çok yüksek biliyorum. İster son haftanızda olun, son haftalarınızda olun daha doğrusu. İsterseniz başlangıcında olun. Çok enerjim var hocam, ne yapayım? İşte kendimi tutamıyorum ya da egzersizler biraz pasif kalıyor. Biraz enerjimi boşaltmaya ihtiyacım var. Sakın temizlik yapmıyoruz. Hemen bu videoyu açıyoruz. Biraz enerjimizi yükseltiyoruz. Biraz kendimizi iyi hissediyoruz. Hatta bu arada hava güzelse camı da açabilirsiniz. Biraz oksijen alalım ve egzersizlere başlayalım. Ben karnıma topu koyuyorum. Burada şimdi kolları ve bacakları ısıtarak yukarı doğru yükselerek açıyorum. Parmak ucu ısınıyoruz şu anda. Zaten enerjimiz yüksek. Vücudumuz yanıyordur. Bazı hamilelerimden duyuyorum ben 38. haftasında hocam temizlikle kendimi zor kontrol ediyorum. İşte çok hareketliyim, duramıyorum, oturamıyorum, ne yapabilirim diye. Ben de size diyorum ki alın bu videoyu yapın. Yukarı uzanıyorum, yanlara doğru. Nefesle beraber parmak ucunuzla itin yeri. Son sağ, son sol. Şimdi açtım bacakları bu şekilde. Kalçayı sıkıyorum. Bacağı kaldırmak önemli değil. Burada hareketliliğiniz önemli. Öne adım, geriye. Tempo yürüyüşlerini çok sevdiniz biliyorum. Burada hem bir tempo var hem de böyle bir enerjimizi yükseltiyoruz. Bunu böyle bir seri yapacağım. Enerjim yüksek, hamileyim, enerjim yüksek. Evet, enerji tavan, dorukta. Artık bakalım. Çünkü çok duyuyorum. Hocam ne yapabilirim? Yürüyüşler evet beğeniliyor ama kısa süre var. İşte yürüyüşlerimiz 30 dakika, 20 dakika. Gerçi her türlü süre var. Size uygun, size özel. Ama bu da arada böyle bir çeşitlilik olsun. Şimdi yumruğumu sıktım. Parmak ucu, parmak ucu topuk, parmak ucu topuk. Ayakkabı giyebilirsiniz benim gibi evin içerisinde. Eğer çıplak zemindeyseniz mutlaka giyin. Ama çorapla da yapabilirsiniz halı üzerinde. Yine öne, geriye. Öne, geriye. Tempo yürüyüşlerinden biraz daha farklı. Tempomuz burada biraz daha yüksek. Tempo kardiyo arası. Yumruğumu sıktım. Unutmayın, omuzlar hemen etkileniyor. Kollar. Dirsekleri bükmüyorum. Devam.
Şimdi olduğum yerde. Bu video kısa süreli olacak ama çok etkili. Dizleri yanlara doğru. Yumruklar sıkmaya devam. Nefesle beraber adımlarınızın sesini duyun. Nabız yükseliyor. Evet, güzel. Şimdi topuk kalça. Kollarımı aşağı doğru itebiliyorum. İtebildiğim kadar itiyorum. Topuk kalça. Dokun, dokun. Tatildesiniz. Özellikle tatildekiler bu video aslında size de gelsin. Çünkü tatilde çok kısıtlı bir zaman var. Sabah kalktınız, kahvaltıya ineceksiniz. Hemen açın bu videoyu. Kısa sürede enerjiyi yükseltin ve kahvaltınızı keyifle yapın. Ya da yatmadan önce, aslında onu tavsiye etmiyorum ama hani böyle çok uykunuz gelmediyse yatmadan önce de akşam saati, yemekten 2 saat sonra yapmanızı tavsiye ederim. Topuk kalça. Çünkü çok fazla durmuyoruz burada. Kısa süreli olduğu için çok etkili. Sadece tempoyu biraz düşüreceğiz. Şimdi yoruldunuz biliyorum. 2 dakika geçti. Hemen hocam ne oluyor? Şimdi yanları açarak yavaşladım. Nabzı düşürüyorum. Nefes alıp veriyorum. Güzel. Bacakları hissetmeye başladık. Yanmaya başladık. Kısa süreli ve çok etkili. Emin olun farkı göreceksiniz. Evet, burada şimdi. Yandan gösteriyorum. Kalça geriye. Kollarım da devrede. Al, ver. Al, ver. Nefes. Kalçamı geri itip çekiyorum. Squat değil, unutmayın. Her zaman derslerde de söylüyorum bunu. Şu an tam squat yapmıyoruz. Kalçamı geri itiyorum. Dizlerimi hafif büküyorum. 10, 9, 8, kalçayı geri göster, çek. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Şimdi yukarıdayım. Adımlarımı büyük atıyorum. Sanki yukarıdan böyle bir şey tutup çekiyor gibi. Toplayın elmaları. Enerji yüksek. Devam. Tabii ki egzersizden sonra enerjimiz düşmüyor. Kat kat katlanarak Devam ediyor. En azından ev temizlemek yerine ya da işte o anda vaktiniz yok. Hemen vakit yaratıyoruz. 10 dakika, 12 dakika. Artık ne kadar gücümüz yeterse. Kollar devam. Yukarı kaldır, çek, çek, çek. Son kez şimdi burada kaldım. Yine öne doğru. Bacaklar açık. Yine diyorum çünkü bacaklarımızı açıp yine hareketliliğe devam ediyoruz. Öne geliyorum. Sanki bir şey görmeye çalışıyor gibi geriye. Öne, geriye. Öne. Ya da çok pasif bir egzersiz yaptınız, stretching yaptınız. Sonrasında yani bir saat sonra falan, hemen ardından değil. Öne geriye devam. Bu videoyu yapabilirsiniz. Çeşitlilik katmak. Amacımız burada hareketlerimizi çeşitlendirmek. Çok sıkılmadan, çok ne zorlanmak ne de hiçbir şey hissetmemek. Bu önemli. Çünkü bazı insanlar şunu diyor. Hocam ben zorlanmıyorum, hissetmiyorum, işe yaramıyor herhalde. Yani bunu yaşamamamız lazım. Evet, bazı yerlerde hissetmediğiniz zaman da çok şey yaşayabiliyorsunuz aslında ama hani onu biraz da benim görmem gerekiyor tabii ki. Son kez. Şimdi kollarımla beraber. O yüzden yaparken hissedin. Şu an eminim hepiniz hissediyorsunuz. Hareketler evet her zaman zorlamamalı. Ama arada da böyle bir kendini hissettirmeli. O yüzden egzersizinizin arasına bu videoyu da sıkıştırabilirsiniz. Kollar. Ya da o gün hiçbir şey yapamadınız. Kendinizi çok hareketsiz hissettiniz. Yine açın bu videoyu. Bir sağ bir sol. Şimdi gövdemi daha çok döndürüyorum. Yanlara, karnımıza hiç değdirmiyoruz. 5, 4, 3, 2, son kez. Evet, eller yanlarda. Şöyle çevirelim bir kalçamızı. Bunu bile hızlı yapıyoruz şu an. <laughs> Nefes al ver. Al ver.
Tam tersi yöne. Araya bir es verdik. Nefes alıp vermeyi unutmayın rahatlamanız için. Evet. Şimdi olduğum yerde öne doğru yürüyorum. Geriye. Sırtım düz. Yandan göstereceğim. Kalçam geride. Bir yere yetişiyor gibi. Evet. Öne. Geriye. İkişer adım olur. Ne kadar mesafeniz varsa. Ama adımlarınızı kaldırarak yürüyün lütfen. Yerde sürükleyerek değil. Devam. Böyle karşıda dikkatli bir şeye bakın. Bana bakıyorsunuz. Bırakmak yok. Son kez. Evet. Şimdi yine topuk, kalça. Bu sefer bacağımı biraz daha açıyorum. Hafif sekiyorum ve kollarla beraber. Gövdeyi büyük açın lütfen. Göğüs kafesi açılsın. Sırttaki yağları da yok edelim. Sırt ağrımızı giderelim. Hadi hanımlar. Bırakmayın, bitiyor. Nefes. 10 dakikada etki olur mu? İnanın öyle güzel oluyor ki. Çok güzel oluyor hem de. Ya da bu videoyu yaptınız, hemen ardından bir stretching yapın. Esneme egzersizi. Mutlaka bir tanesini vaktiniz varsa yapabilirsiniz. 8, 7, 6, 5. Kollar devam. Dirsekleri düşürme. 3, 2, 1. Şöyle bir sallayalım her yeri. Güzel. Nabzı bayağı yükselttik. Şu an içeride yakıt yanıyor. Güzel yanıyor. Bunu devam ettirin lütfen. Şöyle biraz soğuyalım. Açtım bacaklarımı. Sağ kolumla sola doğru esniyorum. Sol dizi büktüm. Nefes al ver. Geldim. Diğer taraf. Nefes al ver.
Yavaşça bıraktım. Şimdi kollarımla geriye doğru yüzer gibi. Güzel bir egzersiz oldu. Eminim keyif aldınız. Kısa da olsa çok etkili. Bunu kesinlikle tatilde bir yere gideceksiniz, vaktiniz yok. Hemen açıp yapmanızı tavsiye ediyorum. Ama tabii ki bu egzersizle başlamayın lütfen egzersizlere. Yani öncelikle bir ayınıza göre yapın. Vücudunuzu bir tanıyın. Hareketleri her zaman söylüyorum, mutlaka ayınıza göre egzersizlerle başlayın. Sonrasında artık alıştınız. Hem benim çalıştırma stilime alışıyorsunuz, hem de bedeniniz alışıyor. Kaslarınız çalışmaya başlıyor. Evet, burada şimdi kaldım. Ellerimi dizime koydum. Kalçayı geri ittim. Nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Omurgayı yukarı, kalça içeri. Şöyle yandan göstereyim. Nefes aldım. Verdim. Aldım. Verdim. Son kez. Yavaşça kendimi bıraktım. Evet, dediğim gibi bunun sonrası bir stretching olabilir. Bunun öncesinde eğer hafif bir egzersiz yaptıysanız kendinizi güçlendirmek için bu egzersizleri yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sporla kalın, hoşça kalın.